Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne öğretmenlerimiz için harika bir hediye yapacağız. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki onlar var. Bu hediyeyi yapmak için yirmi bir santime yirmi bir santim olan bir kareye ihtiyacımız var. Hadi o zaman yapımına başlayalım. Arkadaşlar A dört kağıdını, pardon, ka-, kare kağıdımızı şu şekilde ortadan ikiye katlıyorum. Açıyorum ve diğer taraftan ikiye katlıyorum. İyice bastırmamız gerekiyor. Açıyorum. Şimdi çapraz olarak katlıyorum. Açıyorum ve diğer köşeleri çapraz olarak katlıyorum. Şimdi arkadaşlar kağıdımızı açtık ve ters çevirdik. Şuralarından şöyle bastırarak şu şekilde bir katlama işlemi gerçekleştiriyoruz. Şu kısmı da şuraya alıyoruz. Evet arkadaşlar, burada makasa ihtiyacımız olacak. Şu bölümden Şu şekilde kesiyorum. Bakın açtığımızda bir kalp şekli oluştu. Ve biraz daha açtığımızda bir sürü kalplerimiz var. Şimdi arkadaşlar biraz önce mavi kağıtta yaptığımız işlemlerin hepsini aynı şekilde biraz daha küçük on santime on santimlik bir karede yapacağız. Bunu da yine ortadan ikiye katlıyorum. Açıyorum ve tekrar katlıyorum. Çapraz köşeleri katlıyorum. Açıyorum ve diğer çapraz köşeleri katlıyorum. Evet. Şimdi ters çeviriyorum. Şimdi ters çevirdiğim kağıdımı yine şu şekilde katlıyorum. Yine makasımı alıyorum ve şuradan yine aynı şekilde kesiyorum. Evet. Aynısından ama gördüğünüz gibi daha küçüğü. Arkadaşlar, burada sizin yapmanız gereken önemli bir şey daha var. Bu küçük çiçeğimizin ortasına bir yazı yazmalısınız. Veya içine kalplerle doldurabilirsiniz. Ben bir not yazacağım. E, duygularınızı, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi küçük çiçeğimizi büyük çiçeğimize yapıştıracağız.
Büyük çiçeğime yapıştırıcı sürüyorum. Küçük çiçeğime de süreceğim. İyi yapışması için. Arkadaşlar emin olun, verdiğiniz kişi bu güzel hediyeyi alınca sizden çok sevinecektir. Ve şimdi çiçeğimi yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bakın harika gözüküyor şu anda. Ama hediyemiz bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar hediyemizin dış tarafına da istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben sadece beni aç yazacağım. Evet arkadaşlar, Öğretmenler Günü hediyemiz bitti. Ben beni aç yazdım ve kenarlarını kalplerle süsledim. Ve buraya açılmaması için kalpli bir mandal koydum. Bakalım. Evet arkadaşlar, Öğretmenler Günü hediyesi fikrimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.